Çiçekler açar, yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Aldığım ucubeler ada taşar. Atatürk'ünüzü çok seviyorum ve kendinizi kutluyorum.
Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı herkese mutlu ve kutlu olsun.
Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun Türkiye.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Türkiye Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çocuklar o kadar masumdur ki bir milletin savaşını bitirebilir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bizim geleceğimiz için evde kal Kütahya. Ben Eylül Eva.
Atatürk'ün çizdiği yoldan asla dönmeyeceğiz. 23 Nisan kutlu olsun. Evinde kal Türkiye.
23 Nisan'da benim için tavşanlı da kal, evinde kal.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan, milletimin istiklal.
Merhaba Cumhuriyet çocukları. Atamızın da dediği gibi küçük hanımlar, küçük beyler. Sizler geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacaklar sizlersiniz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yıl dönümünü en içten dileklerimle kutluyorum. Sağlığımız için evde kalalım ama bayramımızı kutlayalım. Yaşasın 23 Nisan!
Atatürk diyor ki bütün dünya şunu bilmelidir. Bu milletin başında hiçbir makam kuvvet yoktur. Yalnız bir güç ve kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır. O da millettir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.